Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıslak kurabiye yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler: 1 paket margarin kullanacağım ben, 2 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 4 yemek kaşığı kakao. Kakaonun şeyine göre değişebiliyor. 1 adet vanilya, 1 adet kabartma tozu. Şimdi başlıyoruz. Sıvı yağımızı leğenimize aldık. Yumurtaları kırıyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Biraz karıştırıyoruz bunları. Margarinin oda sıcaklığında olması gerekiyor. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Şekerimizi malzemelerimizle karıştırdık. Şimdi diğer malzemeleri ekliyoruz. Kabartma tozunu ve kakaoyu. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Önce ben bir bardak koydum, bir karıştırıyorum. Evet, kurabiyemizin hamuru kıvam aldı. Kulak memesi şekline getirene kadar yoğurduk. Yaklaşık 4 bardağa yakın un aldı. Şimdi şekil veriyoruz. Ceviz büyüklüğünde yapıp tepsilere koyuyoruz. Benim çok beğendiğim bir kurabiye. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdi ısıttığımız 190 derecelik fırına veriyoruz. Yaklaşık yarım saat ile 40 dakika arası pişecek. Kurabiyelerimizi fırına verdik. Bir tencereye 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı su koyduk. Şekerimiz eriyene kadar ocakta ısıtıp alacağız. Evet arkadaşlar, kurabiyemizi çıkarttık fırından. Sıcak sıcak kurabiyelerimizi şekerli suyun içine atıyoruz. Her iki tarafını da ıslatıp tepsimize alıyoruz.
Eğer tepsiniz büyükse büyük bir dolu tepsi çıkıyor. Eğer tepsiniz küçükse iki tepsi çıkıyor. Şöyle göstereyim. Benimkinden bu böyle. Bu kadar bir kurabiye çıktı. Hazırladığımız kurabiyeleri servis tabağına alıyoruz. Üzerlerine Hindistan ceviziyle süslüyoruz. Kurabiyelerim bitti. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın lütfen.